Ee, yayın başladıysa. Şu anda üçüncü odadayız ve buradaki şeyleri size anlatacağım. Yugoslavya Müzesi'nden devam. Ee, en baştan başlayalım. Burada ölüm makinelerini görebilirsiniz.
Sadece Tito Müzesi'nde.
Şurada makineli tüfek var.
<laughs> Ölüm makine.
Bunu iki kişi kullanıyor. Biri, e, biri mermileri, mermileri veya şeyleri buraya diziyor işte. Diğeri de tutarak ateş ediyor. Bir yere kuruyorsun burada.
Eğer, eğer çünkü mermi vermeyen şey düz olmazsa o şey sıkışıyor ve ateş edemiyor.
E, tıkanabilir burası. Ya sıkışır, tıkanır veya ısınabilir. Bu diğer silahlara göre daha zor ısınan, daha sonra geç ısınan şey.
Evet.
Şurada Alman üretimi olan Mauser bilmem kaçı görebilirsiniz.
Biraz hızlı geçiyorum çünkü
Evet, bu güzel bir tabanca. Yani gidiyor.
<laughs> bu herhangi geçti.
Burada
Dördüncü kata.
bıçak görebilirsiniz. Burada saçma bir hareket.
Bu Paddington filmindeki gibi mahkumların giydiği.
Bu, bu e, ama bu bir kamp üniforması. E, askeri kamp üniforması.
Evet.
Burada var güzel çizimli silahlar görebilirsiniz.
Burada bir silah var yine görüyorsunuz. Bunu tek kişi kullanıyor.
Bu Karayip Korsanları'ndaki karaktere benziyor.
Çok korkunç. <laughs>
Sonra burada e, bir Alexander Draco'nun şeyi e, bin dokuz yüz kırk dörtteki e, sava-, savaşından sonraki forması burada sergileniyor.
Bu Alexander Draco'nun giydiği özgürlük için savaşan. Evet.
Hadi gelin sonraki şeye geçelim. Şurada Eyfel Kulesi'ni de görebilirsiniz burada. Ha, bir de şunu göstereyim. Burada e, basit bir robot var. Bu robot e, ilkokuldaki çocukların e, çarpma ve çarpma e, öğrenmesi için yapılmış bir robot.
Tabii tabii. Evet.
Buradaki çarpımı olan sayıları, evet.
Üstünde yazılar yazıyor.
Burada mesela bir kere dört. Burada dörde takarsan gözleri ışık yanıyor. Öğretmek amaçlı. İyi, iyi bir çalışma. Dörde geçeceğiz şimdi. Yine bir ara, ara verme odası galiba. Boya yapmış. Boya şeyleri boya yapmış. Bu odayı geçelim çünkü burada fazla geliyor.
Bu odayı pas geçelim. Burada yine gitarlar, balyozlar var.
Balyoz olabilir. Ya da zaman sektörü olabilir.
Burada bir kitap.
Burada bir kitap bir şeyler yazıyor işte.
Evet.
Burada
Burada muhtemelen özgürlük ile ilgili bir fotoğraf vardır.
olabilir.
Aa bakın.
Ya korkuttum ya.
Bu kim?
<laughs> Korkuttu.
<laughs>
Gerçek adam sandım.
Bu şarkıcı. Çünkü elindeki hoparlörden anladım. Direkt tipinden anladım.
Aa evet, önünde hoparlör var.
Aynen rock. Yugos Yugoslav rock grubu bu.
Görmedim ve burada videosu var.
Yugoslav rock grubu, bu da gerçek hali.
İyi. <laughs> Burada e, kullandığı herhalde şeyler, müzik aletleri var. Bu da Rockstar giysisi.
Sadece savaş değil, böyle rock aletleri, müzik aletleri falan da gösteriliyor bu müzede. Evet, bölüm de bu kadardı. İlginç bir bölüm görürsek.
Dördüncü kata geldik galiba.
Evet, evet, burada gazete şeyleri de var.
Şimdi burada bazı şeyler var.
Göstereceğiz size.
Ben size anlatayım. Sizin yaşınız yetmeyecektir ona.
Onu da
Kaydedebilirsin burada. Bunlar politik isimler. Burada tanıdık, tanıdık bir isim var. Aliya İzzetbegoviç. Altta Müslümanska Stranka yazan. Aslında Bosnalı Müslümanların lideri ve e, Türkiye'nin daimi dostu. Burada da e, Milošević. E, Milošević'in adı neydi? Bakayım.
Hmm.
Slobodan Milošević. Slobodan Milošević e, pek çok Bosnalı Müslümanın ölmesine emir veren, e, Bosnalılar dışında Hırvatların da ölmesine sebep olan, Sırpları e, silaha sarılmaya davet eden bin dokuz yüz doksanlarda zaten kendisi savaş suçlusu olarak görevi bıraktıktan sonra tutuklandı ve e, Hollanda'daki bir hapishanede Lahey Adalet Divanı'nın verdiği karar sonrası kalp krizinden öldü.
Aa. Hiç iyi bir adam değil o zaman bu.
ben iyi biri sanıyordum.
E, bu insanlar
<laughs> Fotoğrafa
İyi.
buraya bunun resmini koyarken bence utanmalılar.
bakınca.
Bakın burada da şey var. Yani Yugoslavya'nın şeyini hiçbir zaman kabullenmedi, dağılmasını ve Sırbistan liderliğinde şiddet ve savaş olaylarının başlamasına sebep olan yegane kişi bu adam.
Bosna. Çok kötü bir adam.
Evet.
Evet. Burada şapka mapka var işte.
Öyleymiş.
Bu ne şapkası?
Böyle mi şirin bir kitap var.
Salgın ne demek salgın biliyor musun? Bilmiyorum, neyse.
Bu aa, şapka var.
Aa, bu şey he, hemşire şapkası galiba.
Aa.
Muhtemelen. Her şeyi galiba diyorum çünkü bir şeyden anlamıyorum. Aa, şu haritayı size açıklayayım.
Aa, harita.
Şuradaki, şuradaki devletler şurada.
Mükemmel harita.
Şurada geleneklerini göstermişler. Yugoslavya içindeki, şu Yugoslavya haritası içindeki ülkeler ve geleneklerini. Ee, aşağıda Makedonya'yı görebilirsiniz. Üstte Kosova.
Ben yoruldum tutmaktan. Diğer elimi alayım.
Şurada ama şurada Karadağ, üstünde Bosna, üstünde Hırvatistan, üstünde Slovenya ve ana bölümü olan Sırbistan'ı görebilirsiniz. Yugoslavya ve bölümler işte. Bölüm bitmiştir.
Kapatıyorum.